Sıfırdan başla test ondayız arkadaşlar. Soru bir. Bu sefer ondalık sayıları işin içine katmışlar. İyi de yapmışlar. Biraz ondalık bilgimizi konuşturalım. Ne yazıyoruz arkadaşlar? Sayıyı aynen yaz. Altına da virgülden sonraki kadar sıfırlı yüz, on bin neyse onu yazacaksın değil mi? Sen şunu yazamıyorsan vay haline olmaz. Çünkü köklü sayılara geldik. Onu artık bilmeni bekliyoruz. Şimdi aynı kökte yazılan sayıları istersen farklı köklere yaz. Bu iki diye çıkar, bu on diye çıkar. Sayımız ondalık olarak sıfır iki olduğunu söyleyebiliriz. sıfır nokta kırk dokuzu ben rasyonel bir şekilde getirmek istersem şöyle yazabilirim. Farklı köklere de aldım seni yormamak için. Bu yedi olarak, bu on olarak çıkar. Bu da sıfır nokta yedi olarak da yazılabilir. sıfır otuz altı, otuz altı bölü yüz arkadaşlar artı bir bölü yüz ama şöyle kök içinde kökleri ayırabilirsin. Yani kök otuz altı bölü kök yüz artı kök bir bölü kök yüz. Bu altı olarak, bu on olarak, bu bir olarak, bu on olarak çıkar. altı bölü on artı bir bölü ondan yedi bölü on toplamasını yaparım. İstersem sıfır yedi de diyebilirim. sıfır seksen bir, seksen bir bölü yüz olacak. Eksi bir bölü on bin, on bin, on bin evet. Virgülden sonra bir, iki, üç, dört tane var. Tamam, güzel. seksen birin arkadaşlar kök dışına dokuz diye çıkar. yüz kök dışına on diye çıkar. Eksi kök bir, bir diye çıkar arkadaşlar. Şu ise yüz çarpı yüzdür illem. Yani bu da yüz olur. Evet, o zaman şuraya bir sıfır atıp paydayı eşitlerim. Sonuç olarak seksen dokuz bölü yüz ise sıfır nokta seksen dokuz diye yazabilirim bu sayıyı arkadaşlar, değil mi? Evet evet öyle. Isındırma köşesi demiş arkadaşlar. Aşağıda şekil birde bir paspasın ve sapının uzunluğu uzunlukları verilmiştir. Yani şöyle paspasın sıfır otuz altı, sıfır seksen bir, evet. Paspasın sapı paspasa dikdörtgen biçimdeki yüzeyinin merkezinden bağlanmıştır. Buna göre paspas döndürülerek şekil ikideki gibi sapı ile çakıştırıldığında paspasın toplam boyu kaç metredir diyor arkadaşlar. Bakın şu kısım ne arkadaşlar? Şu kısmı çözmeniz gerekiyor. Bu kısım şu uzunluk, yani şöyle yarısı. Kimin yarısı? Kök sıfır otuz altının yarısı. Evet, süper. Artı şurası değil mi? Bu ne? Kök sıfır seksen bir. Hadi gelin bunu yapalım. Bunlar kök dışına çıkacak gibi duruyorlar. Ne dersiniz? Fikriniz nedir? Evet arkadaşlar. Şimdi önce, önce üsttekini sıfır, sıfır otuz altı ya. Şöyle yazayım ben. otuz altı bölü yüz bölü iki. Burası nedir arkadaşlar? Şöyle yazarsak değil mi? Bölü iki, altı bölü on diye kök dışına çıkar. Bölü ikisi var. E şimdi Bunu ikiye bölmek demek, bunda iki, bir, iki bölü bir yazmak, ters çevir bir bölü iki olur. Bunlar sadece burada üç kalır. üç bölü on geldi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şurası üç bölü on geldi. Şu kısım. Şimdi üst kısma geçeceğiz. Yani kök seksen bir bölü yüz eşittir kök seksen bir bölü yüz. Bu da eşittir. Şöyle koyalım. on bölü dokuz, sıfır dokuz, sıfır dokuz artı sıfır üç müydü? sıfır üç dersem toplamadan bir nokta iki gelir. O nereden geldi? Bak. dokuz bölü on artı üç bölü on eşittir on iki bölü on. Sayını yaz. on iki. Şöyle sıfır kadar virgül koy. bir nokta iki diyorum. Soru altı arkadaşlar. Burada benim fikrim hepsini aynı köke bir yazalım. Sadeleştirmeleri yapalım. iki yüz yirmi beş bölü yüz bölü yirmi beş bölü yüz. Şu kök böyle hepsini alıyor. Ters çevir. iki yüz yirmi beş bölü yüz. Bu ters çevrilip içeridekiyle çarpılacak. yüz bölü yirmi beş olacak. Bunlar gitti arkadaşlar. yirmi beş çarpı beştir burası da. Şöyle tekrar kökü aldım. Şu da sadeleşti. Cevabım kök beş geldi arkadaşlar. Şimdi bunu da aynı yine kökü alacağım. kırk beş bölü on yazacağım. Bölü beş bölü on yazacağım. Devamında ne olacak? Bölme olduğu için kırk beş bölü on ya, alttaki ters dönecek. on bölü beş olacak. Bu da eşittir. Şunlar sadeleşir. kırk beş bölü beş de nitekim dokuz arkadaşlar. Bunun cevabını da üç bulmuş oluruz. Soru sekiz arkadaşlar. Burada şöyle yazalım. seksen bir bölü yüz artı dört bölü yüz arkadaşlar. Bölü dokuz bölü yüz artı bir bölü kök yüz. Yani bunların hepsini ayrı köke de alabilirsin. Hani kök seksen bir bölü kök yüz de yazabilirsin. Bu durumda dokuz bölü on olacak. Hepsinde bu geçerli ise o zaman şöyle dokuz bölü on yazalım. Bu iki diye çıkar, bu on diye çıkar. Artı iki bölü on arkadaşlar. Şurası üç bölü on diye çıkar. Artı bir bölü on geldi. Üst taraf on bir bölü on oldu. Alt taraf dört bölü on oldu. O zaman üstteki aynen yazılır. Alttaki ters çevrilip çarpılır. Ve on bir bölü dört cevabını buluruz arkadaşlar. Burada da aynı şeyleri yapacağız. Yani on altı bölü yüz arkadaşlar. Şöyle kök artı yüz kırk dört bölü yüz kök içinde bölü bir bölü yüz kök içinde artı yüz doksan altı bölü yüz kök içinde. Yani kök on altı bölü kök yüz artı kök yüz kırk dört bölü kök yüz. Ya bunları böyle yazabiliyoruz. Böyle yazdığımız için arkadaşlar yani kolaylıkla şunu söyleyebiliriz. Üst tarafı düşünüyorum. Bakın burası dört bölü on çıkar artı burası on iki bölü on çıkar arkadaşlar bölü bir bölü on çıkar. Neresi? Şurası. Şuraya geldiğimde de Artı on dört bölü on bulurum arkadaşlar. Şu üstünü topladım. on altı bölü on oldu. Bölü on beş bölü on oldu. Bunlar ters çevrilir. Şöyle çarpılır. Cevabımız on altı bölü on beş gelir. Soru ondayız arkadaşlar. Sanırım sıfır nokta sıfır beşi rasyonel olarak yazabiliyorsunuz. Yani beş bölü yüz yapacağız değil mi? Niye? Şu virgülden sonraki sayılar kadar sıfır koyuyoruz birin sonuna. Demek ki şurada bir kök var. Artı kırk, sıfır kırk beşi de şöyle yazabilirim ben arkadaşlar. Nitekim bu kök beş bölü kök yüz yazılabilir. Artı kök kırk beş bölü kök yüz yazılabilir. beş aynen kalır. Çünkü kökten çıkmıyor. yüz ise on olur arkadaşlar. Devamında kök şu nedir arkadaşlar? dokuz çarpı beş yap. dokuz kök dışına çıkar. üç kök beş olur. üç kök beş bölü on olur arkadaşlar. Buradan bir tane burada var. üç tane burada var. dört kök beş bölü on diyorum. Şu dörtte ikiye böldüm iki. onu ikiye böldüm beş. O zaman iki kök beş bölü beş cevabını bulurum arkadaşlar. Soru on bir arkadaşlar. Bunu yine ondalık ya, e, rasyonel çevireceğim ondalı. iki bölü yüz kök içinde artı elli bölü yüz kök içinde bölü kök iki. Arkadaşlar üst taraflarda şöyle yapacağım. Kök iki bölü kök yüz artı kök elli bölü kök yüz bölü kök iki. Şimdi şu çıkmıyor arkadaşlar. Bu ise ne olacak? Kök yirmi beş çarpı iki ya. Şu beş olarak buraya gelecek. Yani şu kısım böyle. Evet, şöyle yazıyorum. Kök iki şu bir alta on olarak gelir artı. Şu kısım beş kök iki bölü aşağıda da on geliyor. Bölü kök iki. Arkadaşlar yukarıda beş tane burada, bir tane burada var. altı kök iki bölü on oluyor. Aşağıda da kök iki var ya, kök ikinin altında da bir var. Ben bunu ters çevirip burayla çarpacağım. bir bölü kök iki. Ha süper. Şu gitti, şu gitti. O zaman altı bölü on eşittir ikiye böl üç bölü beş yazabilirsin. Ya da direkt sıfır nokta altıda yazabilirsin. Evet arkadaşlar, şunları bir şöyle yazalım. otuz altı bölü yüz yazabiliyorum. Bunu da on altı bölü yüz yazabiliyorum. Kök on altı bölü kök yüz. Buradan da dört bölü on oluyor. E aynısı burada da geçerli. altı bölü on oluyor. Yani ne geldi arkadaşlar? üç artı altı bölü on bölü dört eksi dört bölü on. İsterseniz şunun altında bir, bunun altında bir olduğu için payda eşit değil. Mesela burası on olursa burası kırk olur. Bura on olursa bura otuz olur. O zaman ne oldu? otuz artı altı bölü on Bölü kırk eksi dört bölü on oldu. Bu durumda otuz altı bölü on bölü otuz altı bölü on geldi. Aynı sayı aynı sayıya bölünmüş. Yapıştır bir diye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kök otuz iki bölü kök on yazabilir miyim? Evet yazarım. Artı kök yetmiş iki bölü kök on yazabilir miyim? Yazabilirim. Sonra ne olur? Burası arkadaşlar on altı çarpı iki yazabilirim. otuz altı çarpı iki yazabilirim. Bu durumda şu dört diye çıkar. dört kök iki olur. Şu altı diye çıkar, altı kök iki olur değil mi? O zaman şöyle bir şey dönüştü. dört kök iki bölü kök on artı altı kök iki bölü kök on oldu. Burayı topladığımda on kök iki bölü on oldu. Onlar gitti. Sadece kök iki geldi. Nereden? Üstten. Şimdi sekiz bölü on kök kök artı alt tarafı yazıyorum. Kök on sekiz bölü kök on. Şu nedir arkadaşlar? dört çarpı iki ya. dört buraya iki diye gelir. Bu nedir? dokuz çarpı iki kök içinde üç buraya gelir. O zaman benim sorumun cevabı şöyle bir şeye dönüşüyor. iki kök iki artı üç kök iki bölü ona dönüştü. Bu durumda iki tane burada, üç tane burada. beş kök iki bölü kök on oldu değil mi? Ama bunu unutmuşuz. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yaparım? Şimdi ne yaparım? Şimdi ne yaparım? Bu, buldum. Tamam. Bak, kök beş çarpı kök beş. Şurası aslında beş arkadaşlar. Hangi beş? Şu beş. Yanında bir tane kök iki var değil mi? Şura şöyle yazdım. Bölü kök onu da kök beş çarpı kök iki yazdım. Şu gitti, şu gitti, şu gitti, şu gitti. Kök beş kaldı. Evet, bu testi de burada bitiriyoruz.